Selamun aleyküm kıymetli dostlar. Nasılsınız? İyi olduğunuzu temenni ediyorum. Kıymetli dostlar, bu videoda birazcık farklı bir nokta üzerinde duralım istiyorum. Peki ne bu nokta? Kıymetli dostlar, hashtag çalışması yapıldığında şu savunuluyor, değil mi? Hashtagle mi insanları kurtaracaksınız? Şöyle mi yapacaksınız? Böyle mi yapacaksınız? Bilmem ne bilmem ne, tamam mı? Tamam. Bunu bir kenara alalım. Tamam mı? Kimseyi hedef almıyoruz ama bunu bir kenara alıyoruz. Sonra bir de şunu görelim. Hashtagler dünya gündemine oturuyor ve dünya gündemine oturan hashtagleri farklı farklı inanç ve ideolojilere mensup kişiler de benimsemeye başlıyor, sahip çıkmaya başlıyor, tepki göstermeye başlıyor. Ve sonra ne oluyor? Biri ya da birileri tam tersi yönde açıklamalar yapmaya başlıyor. Siz yanlış anladınız, o öyle olmadı, olaylar saptırılıyor falan. Şimdi o biri ya da birileri şunu diyemez miydi? Güç bende kardeşim, vuruyorum geçiyorum, size ne? Diyemez miydiler? Pek tabii diyebilirlerdi. Çünkü hesap verilebilirlik yok ortada. Bunu gayet tabii diyebilirlerdi. Ama bunu demiyorlar, bunu yapamıyorlar. Aksine hesap verme moduna geçiyorlar. Kıymetli dostlar, farkında olsak da olmasak da toplulukların belirli bir gücü vardır. Ve bu gücü silahlarla, tanklarla, tüfeklerle yerle bir edemezsiniz. Ve bunu bilenler mecburen belki göstermelik olarak, belki de gerçekten somut olarak geri adım atmak durumunda kalıyorlar. Ve önemli olan kısımlardan bir tanesi de bu. Evet, daha fazlasını yapmalı mıyız? Yapmalıyız. Bundan yana şüphe yok. Ama 3 maymunu oynarsak geçmişler olsun, daha vahşet sahneler göreceğiz demektir. Dolayısıyla da 3 maymunu oynamamanın yollarından bir tanesi de hashtag çalışmasıysa onu yapmak zorundayız. Boykot ise onu yapmak zorundayız. Yürüyüş ise, protestoysa yapmak zorundayız. Başka bir seçeneğimiz yok.